Ay, acil kreatif iki kişiye ihtiyaç varmış, sizi çağırıyorlar oradan. Ben olmasam var ya. Sanem, ah.
Bana söyleyeceğin bir şey mi var?
Yo.
O zaman niye bana bakıyorsun sabahtan beri?
Ben mi?
Evet sen.
Benim getir götürüm bitti de öyle boş boş bakıyordum. Size mi denk geldi?
Evet. Bana denk geldi. Hı. Hı. O zaman odama gelir misin?
Burada konuşsak.
Sanem lütfen. Per favore. Per favore. Otursana Sanem.
Merhaba Polen.
Merhaba Sanem.
Mağaza ile ilgili grafikerlerin hazırladıkları bunlar. Sen de bir incele istersen. Senin kafandakine hangisi en yakınsa bir bakalım. Ona göre Levent'e haber verelim. Bekletmek istemezsin herhalde Levent'i.
Tabii bekletmek istemem Levent'i.
Yalnız Levent aşırı akıllı bir adamdır Sanem. Hayır, dün böyle biraz samimi ve iyi görünüyordunuz. O yüzden ekstra sana bunu söylemek istedim.
Gece uzun da sürdü galiba. İyi gitti yani.
Yoksa yeni bir aşk mı doğuyor? Bak öyle bir şey olursa lütfen bize de söyle, tamam mı?
Kim bilir? Kim bilebilir Can Bey? Yeni bir aşk mı doğuyor, eski aşklar mı alevleniyor? Hayat.
Sen dosyalara bak istersen. Dosya.
Can, geçti mi omzun?
Geçti. Geçti, çok iyi.
Yalnız bak o sakatlıktan sonra dikkat etmen lazım. Çünkü elindeki taşlar da bir yere kadar yardım ediyor sana, biliyorsun.
Taşların hikayesini benimle paylaştı diye ne mutlu olmuştun değil mi Sanem? Önüne geleni anlatıyormuş meğer. Ah şapşal Sanem, ah!
Alerjin tuttu galiba yine.
Alerjim. Alerjim geçti gibi aslında. Yani bağışıklık kazandım diyebilirim. Ben çayı unuttum. Onu düşünüyordum oraya bakıp. Çay getireyim size.
Yok, yok, yok. Sen tasarımlara bak, ben kendi çayımı alırım. Alırım yani. Sen de ister misin?
İstemem, teşekkürler.
Polen kahve?
Lütfen canım.
Yani Can Bey de bir çay tutkunu diyebilirim. Biz biraz sohbet ettik de bütün çayları biliyor. Demli çay, demsiz çay. Bu konu hakkında biraz kafa patlattık onunla.
Yani çayların isimlerine kadar biliyor. Ailesi Karadenizli galiba.
Yok Sanemciğim, hiç alakaları yok Karadeniz'le. Can bütün dünyayı gezdi ama bir tek Karadeniz'e gitmedi. Yani en son 4 yaşında.
Ha, bilmiyordum, bu konuyu konuşmamışız. Neden?
Neden? Siste kaybolmuş Can çocukken. Saatlerce de bulamamışlar. Tabii sonra da sis fobisi oluşmuş. Neyse ki artık böyle bir şey yaşayacak bir ortamda değil. Neyse. Tuhaf bir adamdır Can. Öyle sırlarını kolay kolay kimseye açmaz. Bir tek ben bilirim. O yüzden kulübenin yerini benim bilmediğim halde senin bilmene çok şaşırdım.
Yani aslında tesadüf. Yani Can Bey orada baskı yapacaktı. Benim de birkaç işim vardı. O şekilde denk geldi diyebilirim.
Anlıyorum.
Gerçi istememiştim.
Şekeri koydum içine.
Unutmamışsın. Sağ ol.
Rica ederim.
Can Bey, ben çalışamayacağım burada.
Neden?
Çünkü benim bilgisayarım yok. Şimdi ben bu dosyaları hazırlayayım size. Çıktı falan alayım. Öyle getireyim. Daha kısa sürecek emin. Daha kısa sürecek.
Çok yaşa.
Hep beraber.